Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayız. Geçtiğimiz haftalarda ya da geçtiğimiz hafta ya da her neyse ne zaman yayınladıysak e, Skoda Karoq'un kendi arabamı yayınlamıştım. Mavi olan versiyonu, iki bin yirmi bir versiyonu ve benzinli modeli. Orada incelediğim arabaya hemen yukarıdan ulaşabilirsiniz. O araba bir beş yüz elli beygir ve benzinliydi. Şu an yanımda bulunan arabada iki bin yirmi model bir altı dizel ve yüz on beş beygir bir arabadan bahsediyoruz. Ee, diğer arabaya göre, benzinli versiyonuna göre yaklaşık bir yüz elli iki yüz kilo daha ağır, bin beş yüz altmış beş kilo. Eğer hazırsanız hadi bakalım bu arabayla ilgili de görüşlerimizi paylaşalım. Evet arkadaşlar, tasarım, e, iç hacim vesaire bunların hepsiyle alakalı aslında kendi aracımı çok detaylı bir şekilde inceledim. Zaten arabalar arasında bir senelik bir model farkı var, model yılı farkı var. Dolayısıyla onunla ilgili görüşlerimi eğer merak ediyorsanız sizi öteki videoya uğurluyorum. Önce onu izleyip sonra buna gelebilirsiniz. Ama çok kısa burada da bahsedeyim yine tekrardan. Yani, e, Skoda genel olarak Karoq, e, böyle doğru düzgün çizgileri olan, çok sıkıntı olmayan, böyle inanılmaz böyle fütüristik çizgileri olmayan sade bir tasarıma sahip. Her zamanki gibi Skoda panjurlarına, güzel led farlara sahip bir araç. Yani genel olarak tasarımla ilgili bunu söyleyebilirim. Ee, ben daha çok bir, bu, bu videoda, e, kullanımla alakalı şeyleri, e, yorumlarımı ileteceğim. Ondan sonra e, eğer hazırsanız hadi gelin arabanın içerisine bakalım. E, sürüşe çıkmadan önce iki tane fark var. Benim kendi Prestige ve Premium paket arasındaki farkları göstermek istiyorum. Size incelediğim, daha önce incelediğim, e, benim kendi arabam Premium paket, bu araba Prestige paket. O videoda da söylemiştim. İki tane farklılık var. Bir tanesi hayalet gösterge, dijital ekran yani. Ee, burada görüyorsunuz, e, erişim mesafesi, genel bakış. Yine o küçük yol bilgisayarında görebildiğimiz her şeyi burada görebiliyoruz. Bir de burada farklı gösterge tipleri var. Şuradan direksiyon üzerinden değiştirebiliyorsunuz. İşte kilometre göreyim. Genelde ben spor modda kullanacak olursam şu şekil kadran değişimini tercih ederim. Güzel bir gösterim. Ya da klasik alıştığımız gösterge şeklinde göstergeler var. Buradan da yine, e, görebilirsiniz. Yine burada da değiştirebiliyorsunuz. Diğerlerinde değiştirme şansı yok diye biliyorum. Şu sağda ve solda da bir tarafta motor suyu sıcaklığı, bir tarafta da benzin, e, şeyini görebiliyorsunuz, seviyesini. Yine orta ekran vesaire hepsi aynı. Yukarıda sunroof bir tek farklı. Sunroof buradan böyle önce perdesi açılıyor, sonra kendisi açılıyor. Biz şimdi açmayalım, kapatalım ve yolumuza çıkalım. Evet, dizel arabanın en sevmediğim özelliğini söylemiştim. O da traktör gibi çalışması, bana soracak olursanız.
Bu araba tabii benim kullandığım arabaya göre biraz daha e, dediğim gibi düşük bir e, güce sahip. Benim arabam iki bin yirmi bir model bir beş ve yüz elli beygir. Ama bu araba e, bir altı motor olmasına rağmen yüz on beş beygir dizel bir araç. E, hani en son babam yakın mesafe kullanmış yedi litre ama karma tüketim e, yaklaşık dört dört buçuk litrelerde. Dediğim gibi yani e, benim kendi arabam beş buçuk altı litre, pardon altı buçuk litre bandında yakıyor hani şehir içi. altı buçuk dört buçuk iki litrelik bir fark var yüz kilometrede. E, e, hani benzinle dizelin artık hani fiyat farkını da düşündüğünüzde şu an iki üç liralık bir fiyat farkı var. Dolayısıyla bence e, dizel seçenektense benzinli seçenek daha çok tercih edilebilir. Zaten e, son bir iki yıldır artık e, Doğuş grubu ya da diğer distribütörlerde e, Türkiye'ye dizel versiyon getirmiyorlar. Hatta dizel versiyon da üretilmiyor. E, artık sadece benzinli seçenekler var. bir beş yüz elli beygir. Zaten bu bir beş yüz elli beygiri Skoda Scala'da da görüyorsunuz. Ee, Golf'te de görüyorsunuz. A üçlerde de görüyorsunuz. Birçok marka ve modelde Volkswagen grubu bu motoru kullanıyor. Ama bizim şu an kullandığımız bir altı yüz on beş beygirlik motor. Yani araç e, bin beş yüz küsür kilo, ağır da bir araç. Tabii e, hani kış şartlarında e, kullanacaksanız hani daha böyle tok bir araba olması açısından, e, kar lastiğiniz de varsa hani yere basma kuvveti açısından daha avantaj sağlayacaktır size düşünüyorum diye düşünüyorum. Ee, bir de tabii genellikle benzinli arabalara göre dizel arabaların e, şeyleri daha fazla oluyor. E, depoları daha e, büyük oluyor. Dolayısıyla da hani e, benzini bir kere pardon ma- mazotu bir kere koyayım, hani uzun süre kullanayım dediğiniz zaman e, dizel araba gerçekten daha e, kullanışlı diyebilirim. Hani şeyi alırken e, ve şurada kadrandan bakarken ne tüketmiş diye bakmak sizi psikolojik olarak rahatlatacaksa dizel arabayı tercih edebilirsiniz. Ama hani aradaki otuz otuz beş e, şeylik, e, beygirlik e, güç farkını ben feda etmek istemem. E, iki bin yirmi modellere kadar, iki bin yirmi yılına kadar dizel modeller var. Dolayısıyla Karoq'a e, dizel e, motorlu bir Karoq kullanmak istiyorsanız iki bin yirmi ve öncesi e, kullanacaksınız. Bu kullandığım araba şu an kırk bin kilometrede bu arada ve gerçekten temiz kullanılmış da bir araba zaten. Hani e, dizelde şeye baktığınız zaman, e, servis bakım maliyetlerine baktığınız zaman benzinli araca göre işte e, Mazot filtresi vesaire birkaç tane daha fazla parçası var ve ağır bakımları e, daha pahalı oluyor. Dolayısıyla da hani e, uzun e, şeyde solukta değerlendirdiğiniz zaman da bakım maliyetinin benzinli arabaya göre daha fazla olduğunu söyleyebilirim. Onun haricinde e, hani arabanın şey tarafı, konfor tarafı, ondan sonra hani motorun getirdiği ufak bir ses e, haricinde süspansiyon vesaire bütün özellikler birebir benzinli versiyonuyla aynı. E, o yüzden işte bagajına, arkasına vesaire hiçbir tarafına bakmadık bu videoda. O, o tarz detayları merak ediyorsanız öteki videoyu izleyebilirsiniz. Biz bu videoda daha çok bu dizel versiyonla benzinli versiyon arasındaki farkları e, göstermek için bu videoyu çekiyoruz. E, bir de belki ikisini birlikte de çekeriz. E, ama onu daha henüz planlamadık. Dolayısıyla hani e, motorla alakalı ve tüketimle alakalı söyleyeceğim şeyler bunlar. Bir de şöyle bir yola çıkalım istiyorum. Yol, e, hani araba kullanabileceğimiz İstanbul trafiğinde de şu an saat beş buçuk, tam böyle e, biraz trafiğin çoğaldığı bir şeyde gidiyoruz. Ama hani ses rahatsız etmiyor. Yani e, ben diyorum yani hep traktör gibi çalışıyor diye. Evet, ama onu daha çok böyle e, ışıklarda araba ilk kalkarken hissediyorsunuz. Ya da böyle muhtemelen şimdi birazdan onu da deneriz. Böyle bir eğer önümüz açık olur da bir spor modu alabilirsek, spor modu alıp biraz böyle gaz verirseniz, vitesi arttırırsanız muhtemelen e, öyle bir rahatsızlık hissedeceksinizdir. Ama motor sesi duymayı seven bir insan için ya da bir süre sonra alışıyorsunuz zaten, çok da sıkıntı çıkartmayacaktır diye düşünüyorum. Evet, şu trafiği biraz aşalım. Sonra tekrardan bir araya geleceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi son değerlendirmelerimi yapacağım. Ee, şimdi şöyle bir husus var. İki tane şey söylemek istiyorum kapanışı yaparken. Birincisi, e, arabayı araştırırken hani teknik değerleri vesaire incelerken farklı bir şey göremedim. O yüzden siz yanlışsa düzeltin ama benim bildiğim kadarıyla bu araba iki yüz elli Newton metre torka sahip. Benim arabam da yani benzinli olan versiyon da iki yüz elli Newton metre torka sahip. Dolayısıyla tork anlamında da dizel size bir şey kazandırmıyorsa bir kere zaten yine dizeli tercih etmeme sebeplerinizden bir tanesi olabilir. Bunu da söylemek istiyorum. Bir ikincisi de ben birçok arabada deneyimledim bunu. Spor modda, yani daha yüksek devirlerde kullandığınız zaman, daha performanslı kullandığınız zaman arabayı, benzinli araba dizel arabaya oranla daha cömert bir şekilde, yani daha bol bol yakıyor.
benzini. Dolayısıyla yakıt tüketiminiz, eğer arabayı biraz performanslı kullanmayı seven bir insansanız e, dizel arabada kalmanızı tercih ederim, tavsiye ederim diyeyim. E, bu iki değerlendirmemi de yaptıktan sonra artık kapanışa geçebiliriz. Yani Skoda Karoq bence sınıfındaki e, çoğu arabadan çok daha üstün. E, evet, benim için e, bazıları için özellikler anlamında başka şeyler önemli olabilir ama tasarım anlamında sizi tatmin eden, sınırları zorlamayan, konfor anlamında beklediğinizi veren, e, servis, bakım, kullanım vesaire bu konularda da e, asla e, sizi yol yarı yolda bırakmayan bence çok kullanımı keyifli bir araba. E, hani bunu tartışırken de hani hem ben hem babam e, ikimiz de Karoq e, kullanıyoruz. Ondan sonra dediğim gibi o dizel versiyonunu, ben benzinli versiyonunu. Hani hep söylediğimiz şey şu: birçok geçmişte farklı araba kullandık. İşte Mercedes, Toyota vesaire neyse, e, uzun zamandır böyle ikimizin de aynı anda memnun kaldığı nadir arabalardan bir tanesi diyebilirim. Onu da söylemek istiyorum. E, dolayısıyla görüşlerim bu şekilde. Umarım e, siz de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Herhangi bir ekstra sorunuz olursa da aşağı yorum kısmına yazarsanız oradan da cevaplamaya çalışırız. Yepyeni bir haftada, yepyeni bir videoda görüşünceye dek hoşça kalın, esen kalın.